Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafikleri konusunu işleyeceğiz. Diğer bir adıyla parabol konusunu halledeceğiz. Parabol konusunda öğrenciler çok fazla zorlanıyor. Aslında zorlanmanız gereken bir nokta olmadığını göreceksiniz. Hemen dersimize başlayalım. F R'den R'ye tanımlı fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir fonksiyon. A, B, C'mizde reel katsayı. İşte biz ikinci dereceden, bakın burada ikinci dereceden olduğu zaten belli. Ax kare olduğuna göre bu ikinci dereceden. İkinci dereceden bir fonksiyonun grafiğine biz parabol diyoruz. Ve burada x, y eksenlerini görüyorsunuz. Ya koordinat sistemini görüyorsunuz. X, y koordinat sistemini çok fazla kullanacağız. Burada parabolün kolları diye bir terim var. Parabolün kolları bakın burada yukarıya doğru, burada da aşağıya doğru. Bunlar ne ifade ediyor bakalım. Burada çocukları görüyorsunuz. Burada akılda kalıcı örneğimiz var. Burada parabolün kolları şeklinde düşünün bu çocuğun kollarını. Yukarıya doğru değil mi? Yukarıya doğruyken çocuk nasıl? Mutlu. Parabolün kolları yani veya çocuğun kolları yukarıya doğruyken mutlu. Aşağıya doğruyken çocuk nasıl? Mutsuz değil mi? Negatif çocuk yani. Çocuk negatif. Mutlu olmak nedir? Pozitif bir şeydir değil mi? O zaman şöyle diyoruz. Fx eşittir ax kare artı bx artı cd. Eğer bizim şu a katsayımız, bakın a katsayımız yani x karenin önündeki şey. Bu katsayımız a'mız eğer sıfırdan büyük ise parabolün kolları yukarıya doğru. Eğer buradaki a sıfırdan küçükse yani negatifse o zaman parabolün kolları aşağı doğrudur diyoruz. Bununla ilgili hemen bir tane örnek uydurayım. Mesela fx eşittir eksi 3x kare artı 4x artı 1 mesela salladım şu an. O zaman burada x karenin katsayısı ne? Negatif. Yani buradaki a'mız ne? Negatif. A negatifse ben bileceğim ki bu parabolün kesinlikle kolları aşağıya doğru. Veya aşağıya doğru bir parabol görürseniz bu ne demektir? Demek ki bunun a'sı sıfırdan küçük demektir. Bunlar da sorularda karşılaşırsınız. Parabolün eksenleri kestikleri noktaları bulalım. Şimdi fx eşittir y. Bunu biliyoruz. Veya ben şimdi burada gidip çünkü hep ax kare artı bx artı c'ye bazen fx yazıyorum. Bazen y yazıyorum. Niye öyle yapıyorsunuz demeyin. İkisi zaten aynı şey. Bu parabolde x yerine, şuradaki x yerine 0 yazarsanız buradan y eşittir c elde edersiniz. Yani y noktasını bulursunuz. Eğer siz bir parabolde, tekrar ediyorum, x yerine 0 verirseniz direkt y'yi bulursunuz ki o y'nin değeri de şuradaki sabit kısmıdır. Yani diyoruz ki 0'a c noktası diye de düşünebiliriz. Çünkü x bu, bu x noktası, bu da y. X noktası x'e 0 verdiğinizde y'si ne oluyor? C noktası bu parabolü y eksenini kestiği noktadır. Burada baktığımız zaman bakın bu parabolün tam tepe noktası, ki tepe noktası kavramını biraz sonra bahsedeceğim.
Tam tepe noktası y ekseni üzerinde. Hatta negatif kısmında. Burada parabolün kolları nasıl? Yukarıya doğru değil mi? Çocuğu hatırlayın. O zaman burada a büyüktür 0'ı diyebilirsiniz kesinlikle. Peki c nedir? C burası artı pozitif, yani pozitif kısmıydı y'nin, burası negatif kısmıydı. O zaman c değerimiz mesela atıyorum eksi 3 olabilir, eksi 4 olabilir ama gidip bir artı 3 olamaz. C pozitif olacaksa ancak burada olabilir. Burası negatif olduğu kısımdır. O zaman biz şuraya bakarak iki şey söyleyebiliriz. A büyük 0 diyebiliriz ve C küçük 0 diyebiliriz. Tekrar ediyorum, y'yi bulmak istiyorsanız x'e 0 vereceksiniz. X 0 için orada biz y değerini buluruz. İkinci olarak y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün x ekseni kestiği, x eksenini kestiği noktaların apsislerini bulmak istiyorsak bu apsisler şu denklemin kökleridir. Denklemin kökleri ise ne yapacaksınız? Gelip şu y'ye 0 vereceksiniz. Burada bir ikinci dereceden denklem çözümü yapacaksınız. Bunu da ikinci dereceden denklemler konusunda görmüştük. Neydi x1, x2 köklerimiz ise eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'dan biz iki tane kökümüzü ne yapıyorduk? Farklı köklerimizi buluyorduk. Delta neydi? Delta da b kare eksi 4ac'ydi. Mesela buraya baktığımız zaman burada ne var? İki tane farklı kök olduğunu görüyorum. Ve burada parabolün kolları nasıl? Yukarıya doğru. Bir kere burada ben baktığım zaman, şuraya baktığım zaman neleri söyleyebilirim? Bazen bunlar da testlerde çıkıyor. A sıfırdan büyük diyebilirim direkt. Başka bakın burada y neymiş? Y de tam şu C kısmında kesmiş. X 0 için y'yi nerede kesmiş diye eksenin C'de. O zaman C'si de büyüktür 0 diyebilirim. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. C dediğimiz şey neydi? Şuradaki C dediğimiz şey kökler çarpımıydı. Hani C bölü A yapıyorduk ya. İkinci dereceden denklemler kısmında bahsetmiştik. Kökler çarpımı yani x1 çarpı x2 neydi? C bölü A'ydı. İki kök de nedir? Bakın iki kök de pozitif tarafta. İki kök de aynı tarafta. Yani bu artı 1 ise bu artı 5 mesela. Her türlü bu x1 çarpı x2 pozitif olacak. Ben biliyorum ki A da pozitif. Bu kollara baktım. O zaman C'nin de direkt pozitif olduğunu bulabilirsiniz. Bunları da hani yorum yapmanız istenebilir. Ben o yüzden buraları da açık açık anlatıyorum. Parabolün bu delta diskriminantla ilişkisi, ben bunu delta diyorum bazen daha kolay olması için. Diskriminantla ilişkisi, bu diskriminantımız neydi? B kare eksi 4AC idi. Eğer delta eşittir, ben delta diyorum buna, siz diskriminant olarak anlayın onu. Eğer bu büyük 0 ise bu parabol x eksenini farklı iki noktada keser. Bakın burada olduğu gibi, burada olduğu gibi farklı bir iki tane noktada kesmiş. Ancak bu diskriminant sıfıra eşitse parabol x eksenine teğettir. Yani şöyle bir şey olacak o zaman.
Böyle tam kesmeyecek x eksenini. Burada bir yerde teğet olacak. Son olarak bu diskriminantımız küçük 0 ise parabol x eksenini kesmeyecek arkadaşlar. Nasıl olacak? Şöyle bir şey uydurabiliriz ona da. Bakın böyle bir şey olacak. X eksenini kesmeyecek. Bunlar da çok önemli. Bu üçüyle ilgili kesinlikle bir soru karşınıza gelecektir. Buraya baktığım zaman ben ne söyleyebilirim? Parabolün kolları yukarıya doğru değil mi? Kollar yukarı doğru. O zaman a büyüktür 0 diyebilirim. Ve bakıyorum parabol x eksenine teğet. Parabol x eksenine teğetse delta veya diskriminant eşittir 0 diyoruz. Bakın burada çünkü teğet kesmemiş x eksenini. Ve biz başka şey olarak da ne bilebiliyoruz? C kısmı. C kısmı da nedir zaten? Y eksenini kestiği kısım. O da pozitif kısımda olduğu için C de büyüktür 0 diyebiliyoruz. Bir de buna bakalım. Burada ne diyebiliyoruz? Bu sefer parabolümüzün kolları aşağıya doğru. Bakın böyle bir surat çizdiğiniz zaman ne? Üzgün bu. Veya çocuğun kollarını düşündüğünüz zaman nasıl? Bakın görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru mutsuz. O zaman bizim A'mız burada sıfırdan küçüktür. Deltamız ne? Burada hiç x eksenini kesmiş mi bu parabolümüz? Hayır. Teğet de değil, kesmemiş de. O zaman bu deltamız, diskriminantımız sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Çünkü x eksenini kesmemiş. C ile ilgili ne biliyorum? Y eksenini bu parabol nerede kesmiş? C noktasında ve C noktasında eksi y tarafında. O yüzden C'miz de küçüktür 0. Hepsi bu şekilde gösterilir. Şimdi en önemli noktalardan birine geldik. Parabolün tepe noktası. Tepe noktasını biz T ile gösteriyoruz. Bunu R ve K şeklinde gösteriyoruz. Buralara X, Y yazmıyoruz. Burası önemli. R ve K. Ve bunları gidip sakın yerlerinde ters yazmayın. K'ya R yazarsanız kesinlikle yanlış yaparsınız. Bunun belli bir gösterimi var. Tepe noktası denildiği zaman T ile gösteriyorsunuz. Şuraya R yazıyorsunuz. Apsis kısmına düşünürseniz böyle. Ama veya X kısmına düşünürseniz diğerine ordinat kısmını veya Y kısmına ise K yazıyoruz. Parabolün tepe noktası bu dedik. Burada şimdi bunu göstereceğiz. R dediğimiz şey ne acaba? R dediğimiz şey, bakın burada parabolü çizdik. Parabolümüzü çizdik. Bak kollarımız yukarıya doğru. Ve bu parabol x eksenini bir şu x1 noktasından bir de x2 noktasından kesti. Ve bir de y eksenini de c noktasından kesti. Şimdiye kadar bunları öğrendik. Fakat ben şunu biliyorum. Şu parabolün en aşağı olduğu tepe noktası dediği şey burası işte. Tepe. Tepe dediği zaman illa her zaman şöyle üst tarafı düşünmeyin. Negatif kısımda da tepe olabilir. En aşağıda anlamında tepe. Burada şu en aşağı olduğu için bu noktaya işte tepe oluyor. Şu nokta tepe noktası oluyor. Ve bu tepe noktasından ben şöyle x eksenine indiğim noktaya R diyorum. Bunun y eksenine geldiğim noktaya ise K diyorum. Bütün olay, bütün hikaye bundan ibaret. Peki bu R'yi nasıl buluyoruz acaba? R'yi eksi B bölü 2A'dan buluyoruz. Bunu ezberlemeniz muhakkak %100 gerekli. Bunu kesinlikle ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Bunu eksi B bölü A ile kesinlikle karıştırmayın. İkisi aynı şey değil. Bu eksi B bölü 2A.
Peki K'yı nasıl bulacağız hocam derseniz, K'yı iki şekilde bulabilirsiniz. Birincisi en çok kullanılan yöntem. Bize bir fonksiyon veriliyor ya, hani fx eşittir. Şöyle düşünebiliriz. Hatta onu yazayım. Fx eşittir işte 3x kare artı 4x artı 5 verildi. Ve siz buradan işte eksi b bölü a yaparak r'yi buldunuz. O bulduğunuz r'yi gelip şurada yerine yazarsanız x yerine ve burada da yerlerine yazarsanız o zaman da k'yı bulmuş oluyorsunuz. K'yı şöyle söylüyoruz. F altında r'dir k veya ezber olarak da bulabilirsiniz. 4ac eksi b kare bölü 4a. Bu formülden de siz k'yı bulabilirsiniz. Bütün katsayıları biliyorsanız a'yı, c'yi, b'yi tekrar buraya da a yazarak bu formülden de yapabilirsiniz. Veya ilk başta r'yi bulup ondan sonra fx'te x yerine gelip r yazarak da k'yı bulabilirsiniz. Yani tepe noktasının ordinatını bulabilirsiniz. Apsisini zaten eksi b bölü 2a'dan buluyoruz. Tekrar ediyorum. Tepe noktasının apsisidir bu r. Tepe noktasının ordinatıdır bu k. Ve aynı zamanda biz r'ye, bakın buraya böyle çok fazla karalıyorum artık. R'ye biz simetri ekseni de deriz. Simetri ekseni demek ne demek? Şöyle gösterelim. Tam bu eğer R noktasıysa buraya 2 birim bu uzaklık varsa, hatta ben hiç burada göstermeyeyim. Şurada göstermişim daha güzelce. Burada tam tepe noktası burası. Buradan indiğim zaman sağda 2 birim var demektir. Solda 2 birim var demektir. Tabii 2 birimi atıyorum yani örnek olarak. X birim bu tarafa varsa X birim bu tarafa var demektir. Bununla ilgili basit bir örnek koymuşum buraya, hemen bakalım. Bu parabol x eksenini eksi 1'de kesmiş. R noktası bakın tepe noktasına indirdiğim zaman gelen bu olduğuna göre bu noktamız R'dir. Nereden anladım? Tepe noktamızdan aşağıya doğru inmişiz. Tepe noktasından aşağıya doğru indiysen, tepe noktasından aşağıya doğru indiğin zaman şu x ekseninde tam değdiğin kısım senin R değerindir. Şimdi bu R değerini biz simetri ekseni dedik. Bu aradaki uzaklık neyi bakın? Uzaklık. Pozitif veya negatiflik olarak bakmıyorum. Şurada bir 1 birim var değil mi? Şurası 0 olduğuna göre şurada bir 1 birim var. 0 ile 3 arasında da 3 birim var. Toplam şurada 4 birim uzaklık var. Eksi 1 ile 3 arasında. O zaman bu bize diyor ki simetri ekseni. Bu 3 ile şu ikinci kestiği yer arasında da 4 birim bir uzaklık olması gerekiyor. Ve bununla birlikte birçok soruyu çözeceğiz. Tekrar ediyorum o yüzden burayı. Simetri ekseni demek şu R'nin bir köke olan uzaklığının şu diğer köke olan uzaklığına da eşit olması şeklinde bakacaksınız. Burada da 4 birim daha mesela gidecekse bu 3 ise ne olacak o zaman bu nokta? Bu x2'miz 7'ymiş. Bakın buradan buldum bile bunu. Önemli nokta. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane soru yapalım. Bize bir parabol vermiş. Bakın y eşittir veya bunu fx eşittir diye de verebilir. Söylüyorum yani fx eşittir 3x kare diye de verebilir. Karıştırmayın. Fx ile y aynı şey.
3x artı 2'nin karesi artı 4 parabolünün tepe noktası nedir demiş. Şimdi tepe noktası ile ilgili şurada çok önemli bir şey var. Bunu bilerek bahsetmedim demin. Zaten burası karışıktı. Bunu şimdi bahsedeceğim. Şunu görmüş olduğunuz bir şey y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k. Bakın y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k. Bunu kesinlikle ezbere bilmeniz lazım. Bununla ilgili denklem yazarken veya birçok şeyde gerekiyor. A dediğimiz şey buradaki katsayımız, görmüş olduğunuz gibi. X dediğimiz şey fx'i yazdığımız zaman hani x kare artı 3x diyoruz ya, oradaki x değeri bu. R dediğimiz şey işte burada. R değerini siz buradan bulabilirsiniz. Ancak burada eksi var. Bu eksi R buradan 2'ye eşitmiş. Hani buradan bulmak isterseniz. Şuradaki k değeri de direkt buradaki şeye eşittir. Yani özetle şöyle söylüyoruz. Size bir parabol verildiği zaman parabolün denklemini bundan da bulabilirsiniz ki birazdan göstereceğim. Başka bir yoldan daha bulabilirsiniz. Ve bunu aynı zamanda tepe noktalarını bulmak için de kullanıyoruz. Size bir denklemi eğer böyle hazır bir şekilde verirse hemen bu demektir ki R'niz nedir? Eksi R, eksi R eşittir artı 2'ymiş. Bakın artı 2'ymiş. R o zaman eksi 2 şeklinde bulundu. Artı K'da neymiş? Artı 4'müş. O zaman K eşittir nedir? 4'tür. Bakın ben direkt tepe noktasını eksi 2'ye 4 olarak bu formül sayesinde veya bu yapı sayesinde bulmuş oldum bile. Ancak bu bu şekilde verildiği için yaptım. Eğer bu bu şekilde verilmeseydi nasıl yapacaktık? Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Y eşittir mx kare eksi 4x artı 5 parabolünün tepe noktasının ordinatının 4 olması için m ne olmalıdır? Bakın tepe noktasının ordinatı demek ne demek? Tepe noktası var. R'ye K. Bu apsisti. Tepe noktasının apsiydi. Bu da ordinatıydı. Ordinat dediğine göre K'mız 4'müş. K eşittir 4 diyor adam sana. K eşittir 4. O zaman biz K'yı şu formülden biliyorduk değil mi? K eşittir 4AC eksi B kare bölü 4A. Bu formülden yapmak daha rahat şimdilik benim için. O yüzden bunu kullanacağım. 4 eşittir 4 çarpı A'mız ne? A'mız M çarpı C'miz ne? Artı 5. Yani 5 olarak alacağım. Eksi, buradaki eksi formülde var, dikkat. B kare. B'miz ne? Zaten karesi alındığı için eksi 4 de olsa artı 4 de olsa fark etmeyecek. Burası 16 olacak. Bölü 4 tane A. A'mız M olduğuna göre böyle yazacağız. İçler dışlar yaptığımız zaman 16M eşittir. Ne geliyor? 20M eksi 16. Eksi 16 diğer tarafa, 16'yı buraya atarsak 4M eşittir 16'dan M eşittir 4 olarak bulunuyor.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bu parabolün tepe noktası nedir? Bakın bu sefer bize açık olarak vermiş. Demin direkt y eşittir a x eksi r'nin karesi artı k şeklinde vermişti. Rahatça bulmuştuk. Şimdi bir şey değişecek mi? Aslında şimdi de çok fazla bir şey değişmeyecek. Farklı bir işlem yapacağız. O kadar. R eşittir eksi b bölü 2a'ydı. K'yı da nasıl buluyorduk? F altında R ile bulabiliyoruz. Veya 4ac eksi b kare bölü 4a ile buluyoruz. Bu tarz bir soru büyük ihtimal sınavımızda gelir arkadaşlar. Bu kadar basit olmasa da bunun bir tık üstü gelecektir. Ama buradaki mantığı anlamadan o soruyu yapamazsınız. O yüzden buraya tekrar dikkat edin. Burada eksi b bölü 2a yapacağım. Eksi b'miz ne? Bakın eksi formülde var. Eksi 6 yazdım bölü 2a. A'mız ne? 1. Buranın katsayısı. O zaman ne oluyor? 2 çarpı 1'den 2 oluyor. Yani R'miz ne geliyor? Şu ikisi artı yaptı. R'miz 3'müş. Arkadaşlar R'mizi bulduk. R'miz 3. K nedir? Şimdi K'yı bu sefer diğer yoldan bulalım. Şundan bulalım. Şundan yapmayalım hadi. Bunu da öğrenmiş olun. F altında 3 lazım bana. F altında 3 nedir soruyor aslında bana. Bu R'yi gelip buraya yazarsanız, F altında R'yi yazarsanız bunu bulursunuz. Burada Y'yi Fx gibi de düşünebiliyorduk değil mi? Şimdi geleceğim. X yerine 3 yazacağım. Burada da 3 yazacağım. Burada da 3 yazacağım. O da bana direkt K'yı verecek. 9 ne oluyor? 3'ün karesi. 3'ün karesi eksi 6 kere 3 artı 7. Buradan da 9 eksi 18 artı 7. Buradan da ne geliyor? 16 eksi 2 geliyor. Demek ki benim tepe noktam neymiş? R kısmım 3, K kısmım ise eksi 2'ymiş. Şimdi fonksiyonun alabileceği en büyük değer ve en küçük değer soruları var. Bunlar da bazen çıkıyor karşınıza. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun alabileceği en büyük veya en küçük değer parabolün tepe noktasının ordinatının değeridir. Yani siz K'yı bulacaksınız bu tarz sorularda. Mesela a eğer sıfırdan büyükse, yani burada parabolün kolları nedir? Yukarıya doğru. Şuradaki a'nın değeri pozitifse, büyükse bize en küçük değeri soruyor. En küçük değer k'dır. En büyük değeri bulamayız zaten. O zaman siz eğer şöyle bir şey görürseniz, şuradaki a'yı pozitif görürseniz o soruda size muhakkak en küçük değeri soracak ki biz ne yapacağız orada? K'yı bulacağız. Eğer a negatif bir şeyse bize sadece en büyük değeri sorabilir. O da k'dır. Ezberci birisiyseniz hani şöyle de düşünebilirsiniz. Çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorsanız her türlü siz K'yı bulun, cevap zaten odur. Çünkü adam size zaten diğerini soramaz. Çünkü öyle bir değer yok. Mesela buraya bakalım dördüncü sorumuza. Bize bu fonksiyonu vermiş, en küçük değerini soruyor. Bu fonksiyonu zaten bize en büyük değerini soramazdı. K'yı bulacağım. Buraya eksi verseydi, en büyük değerini sorsaydı yine K'yı bulacaktım. Bir şey değişmiyor. Sadece detayıyla baktığınız zaman ufak bir fark var. Her türlü K'yı bulacağım şu an. Ne yapıyoruz? Burada A büyük 0 olduğu için neyi buluyoruz zaten? En küçük değeri bulabiliriz. O da bize onu sormuş. Şimdi K'yı nasıl bulacağız? K F altında R'dir.
Bunu gidip 4ac eksi b kare bölü 4a'dan da bulabilirsiniz. Veya önce r'yi bulup sonra r'yi gelip burada yerine yazarak da bulabilirsiniz. Nasıl yapalım? Hadi önce r'yi bulup sonra yerine yazmayla yapalım. R neydi? Eksi b bölü 2a'ydı. O zaman eksi b'miz ne? Eksi formülde var. Eksi 2 bölü 2 oluyor. 2 çarpı 1. Çünkü burada a'mız 1. Buradan ne geliyor? Bunlar artı yapar. 1 geliyor. Yani r'miz bizim 1'miş arkadaşlar. Şimdi bana ne lazım? F altında r, yani f altında 1 lazım. F altında 1 demek hemen şurada gelip x yerlerine 1 yaz demek. Çünkü bizim bu fonksiyonumuz fx eşittir x kare eksi 2x eksi 2 idi. Dediğim gibi bu y ile aynı şey demekti. Geleceğim x yerlerine 1 yazacağım, 1 yazacağım, 1 yazacağım. O zaman ne oluyor? 1'in karesi eksi 2 eksi 2. Buradan da eksi 3 geliyor. Cevabımız demek ki eksi 3'müş. Bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer eksi 3'müş. Her türlü bu tarz sorularda kaybolacaksınız arkadaşlar. Şimdi parabolün eksenleri kestiği noktaları biz nasıl bulacağız? Fx eşittir ax kare artı bx artı c bize verilirse. Siz şuradaki x1 ve x2'yi bulmak istiyorsanız burada fx yerine veya bu aynı zamanda nedir? Y'dir. Buraya y'ye 0 vereceksiniz. Buradan x1 x2 kökünü denklem çözümünden bulabilirsiniz. Veya siz burada c'yi bulmak istiyorsanız, yani y'deki değeri bulmak istiyorsanız y'yi bulmak için x'e 0 vereceksiniz bu sefer. Beşinci sorumuza bakalım. Fx eşittir eksi x kare artı 9. Bunun kestiği noktaları soruyor. Bu parabolün kestiği noktalar nedir? Hemen x eşittir 0 için y eşittir 0 için yapacaksınız. X'e 0 verirseniz bu ne demekti? Y demekti değil mi fx? O zaman ne oldu? Y eşittir 9. Geldi bile. Yani x'imiz 0 için y'miz 9'muş. Bakın kestiği noktalardan biri bu. Bu x'tir, bu y'dir. Bu 0'a 9 noktası demek. Geliyorsunuz o zaman bunu şöyle yapıyorsunuz. X'i 0, y'si 9 olan nokta neresi? Burası. Burayı işaretliyorsunuz. Daha sonra y 0 için y'ye 0 vereceğiz bu sefer. O zaman ne oluyor? 0 eşittir eksi x kare artı 9. Burada ne yapabilirsiniz? İkisini de diğer tarafa atabilirsiniz veya şöyle yapabilirsiniz. X kare 9 ise x dediğimiz şey artı eksi 3'tür. X hem artı 3 olabilir hem eksi 3 olabilir. O zaman x1'imiz eksi 3, x2'miz artı 3'tür. Bakın onları da işte eksi 3 ve artı 3 olarak bulabilirsiniz. Daha sonra da çizmeler başka bir şekilde yapılabilir. Kestiği noktaları bu şekilde buluyoruz. Şimdi önemli noktalardan birinden daha bahsedeceğim. Parabol bir noktadan geçiyorsa soruları. Bu da yıldızlı bir soru. Sınavınızda gelmesi kuvvetle muhtemel. 6. sorumuzdan bu konuyu anlatacağım şimdi. Y eşittir bize bir parabol vermiş ve bu parabol 1'e 0 noktasından geçtiğine göre diyor. Şimdi eğer bir nokta, bakın bu parabol şuradaki noktadan geçiyorsa veya nokta parabolün üzerindeyse noktanın parabolün üzerinde olması lazım ki parabol oradan geçsin. Bakın parabol geliyor, tam bu noktadan geçiyor. Yani bu nokta bu parabolün üzerinde, bu nokta bu parabolün üzerindeyse veya Parabol bir noktadan geçiyorsa bu nokta bu parabolü sağlar. O zaman geleceksin bu noktaları parabolde yerine koyacaksın ve işlemini yapacaksın. Bu ne demek? X. Bu ne? Y. X ve Y'yi burada gördüğün X ve Y'lere yazacaksın. Burada illa Y 0 olacak diye bir şey yok. Burası 5 de olsaydı gelecektik burada Y yerine 5 yazacaktık. Ama şu an 0 olduğu için 0 yazarak çözümümüze başlayalım. 0 eşittir m artı 1, x yerine yazıyoruz 1, eksi 3m eksi 2, 1 artı 4m artı 9. Bakın bu 1 yerine x yerine 1 yazdım. Y yerine de burada 0 yazdım. O parabolümüz bu noktadan geçtiği için 0 eşittir. Dağıttığımız zaman m artı 1 eksi 3m artı 6 artı 4m artı 9. Böylece ne oluyor? 4m 1m daha 5m. 5m'den 3m çıkarsa 2m artı 16 sıfırmış. 16'yı diğer tarafa atarsak 2m eşittir eksi 16'dan m eşittir eksi 8 bulunur. Dediğim gibi sınavınızda bu soru gelebilir. Parabolün üzerindeki noktalar parabolün denklemini sağlar diyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok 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 önemlidir. Şimdi parabolün denklemini bulma ve verilen bir fonksiyonun grafiğini çizme muhabbetini ikinci videoyu bırakacağım. Bu videoda zaten çok fazla şey öğrendik. Biraz dinlenelim, ara verelim. Ondan sonra ikinci videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.